Poyraz Karayel dizisindeki Zülfikar rolüyle akıllara kazınan ve son olarak Kardeşlerim dizisinde Akif karakterine can veren Celil Nalçakan'dan kötü haber. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kardeşlerim dizisinde Akif karakterine can veren Celil Nalçakan, koronavirüse yakalandı. Ünlü oyuncu, durumunun iyi olduğunu söyledi. Twitter'dan açıklama yapan Nalçakan, an itibarı ile P C R testim pozitif çıktı. Aşılarım sayesinde, gayet hafif geçiriyorum süreci, on gün boyunca, ev karantinam sürecek. Sağlıklı günlerde, kavuşmak dileğiyle, diye yazarak, siyah kalp emojisi koydu. Nalçakan, aşı ol, hashtag yaptı. Ünlü oyuncumuz Celil Nalçakan'a geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.